Tarot uzmanı Arcana Tarot'a hoş geldin. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler, 29 Temmuz 4 Ağustos haftasında neler yaşayacaksın? Hayatında neler olacak bakalım. Mars ikizlere geçiş yapıyor, Merkür retro yapıyor bir şekilde. Bir de güneş etkileri altındasın. Çok güzel bir döngü içerisine gireceğini hissediyorum hayatında. Bakalım bu hafta hayat sana neler gösterecek. Aramıza yeni katılanlar hoş geldiniz. Halen beni takip etmeyenleriniz varsa içinizde aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olsun. Yanındaki zil işaretini de açsın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. Benim size yapmış olduğum rehberlik gibi siz de izleyicilere bu alanda beğeni ve yorumlarla destek verip ayrıca alver dengesini de korumuş oluyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum şimdiden sizlere. Bakalım bu yeni hafta sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizlere neler getirecek? Kanalımdaki videoları izlerken güneş yükselen ve ay burcunuza göre izleyip güzel notlar almayı lütfen unutmayın ki benim rehberliğimde hayatınız çok daha kolaylaşsın. Sosyal medya hesaplarım Instagram ve X platformunda lütfen takipte kalmayı unutmayınız. Çünkü oralardan da anlık paylaşımlar yapıyorum. Ayrıca özel açılımlarla ilgili benimle oradan da iletişime geçebilirsiniz. Evet, bakalım bu yeni hafta sevgili ikizlere neler getirecek. Ağustos ayı genel açılımı kanalımda. Mutlaka izle. Muhteşem bir ay geliyor. Evet. 29 Temmuz 4 Ağustos haftasında sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler neler yaşayacaklar bakalım. Şimdi hevesli ve istekli enerjilerle haftaya başlarken sizin bazı durumlarla ilgili ilerleme kaydedilememiş, sınırda kalmış, tıkanmış bazı konular olabilir hayatınızda. Kurallar ve kaideler var. Bir şeyler ileri gitmiyor. O zaman ne yapacağız? Çok da ısrar etmeyeceğiz hayatımızda. Sizin de kendinize ait kurallarınız ve kaideleriniz var. Karşı taraf ilişkide bulunduğunuz ya da çevrenizle ilgili sınırınızı çekeceğinizi ve kişilere de müsaade de bulunmayacağınız görünüyor aslında kendi hayatınızla ilgili olarak. Dua ve dilekleriniz aktif oluyor. Dileklerinize kavuşuyorsunuz. İlerlemeyen durumlar varsa ilerleyişe geçiyor. Bununla birlikte yeni dilekleri hazırlamanın tam zamanı sizin için. Özellikle 7 yıldır hayatınızdaki döngüde olan ve ilerlemeyen konularla ilgili güzel enerjiler hayatınıza akarken isteklerinize de kavuşacağınız bir haftaya başlıyorsunuz.
Hayat size kolaylık ve konforluklar sunacak. Dediğim gibi tıkanan, ilerlemeyen durumlarla ilgili birdenbire kolaylıklarla çözülmeler yaşayacaksınız. Anneysen hayatına çocuğundan yana büyük kolaylıklar gelebilir. Ayrıca sevgi, şefkat, ilgi görebilirsin. İmparatoriçeler gibi olup böyle bir şekilde ya da imparatorlar gibi olup böyle insanlar hayatına kolaylıklar sunabilirler. İkili ilişkilerde kral kraliçe muamelesi görebilirsiniz. Kolaylıklarla olacak bir şeyler oldu, gerçekleşti, dileğime de kavuştum diyeceksin aslında. Hayatın sana sunduğu kolaylıkları kaçırma bu hafta. Çocuk konuları, anne ve hamilelik konuları gündeme gelirken bir şeyin hayatında doğuma süreci olduğunu görüyorum. Yani bir şeylerin artık sonucuna yaklaşıyorsun. Doğum yakın senin için aslına bakacak olursan. Çok güzel şeyler olacak hayatında. Bu süreçle ilgili olarak 19 yılda bir gerçekleşen Oğlak Dolunay'ıyla 2002-2005 tarihlerinin bir döngüsünü lütfen bir sentezlemeyi hayatında unutma. Ne oldu o seneler yine geliyor sana artık o enerjiler ya da olamadı ya başka bir şekilde oldu, sonuçları nasıl oldu bunu bir düşün bakalım. Senden yaşça büyük kişilerle bir iletişim problemi olabilir. Hayatındaki konfor ve rahatlık baba tarafıyla ilgili biraz göze batabilir. Ya da onun öfkesiyle karşılaşabilirsin. Babaya duyulan öfkeyle alakalı bir durum olabilir. Öfke ve stresten kurtulma videomu katıl butonu içerisinde lütfen kullan hayatı için. 15 TL karşılığında o videoyu hayatında uzun bir süre kullanmanı tavsiye ediyorum ki bir sürü de video var içeride. Para, şans, aşk, dileklerin nelerse hepsini hayatına meditasyonlarla uygulayabilirsin. Meditasyonu ihmal etme. Seni böyle bir anda parlatacak, öfkelendirecek bir durumda olabilir görünüyor. Ya da yaşça büyük bir kişiyle diyalog problemi de yaşanabilir bu arada. Biraz böyle hafif atraksiyon bir durum. Çocuktan kaynaklı olabilir. Çocuğun eğitimi, çocuğun eğitiminin nasıl olacağı, bu konuyla ilgili senden yaşça büyük bir kişiyle hararetli bir konuşma yapabilirsin. Eğitim konusu gündeme oturacak? Eğitim alabilirsin, yeni bir şey öğrenebilirsin. Çocuğun öğrenirken sen de öğrenebilirsin. Akademik anlamda bir kariyerle ilgili bir durum olabilir. Öğretmen, öğretmenler, öğretmen tanıdıklar, senin öğretmenlik kariyerin ya da öğretmen tanıdık birileriyle ilişkiler içerisinde, diyaloglar içerisinde olabilirsin. Atama bekleyenler için güzel bir dönem olduğunu görüyorum. Özel bir okul durumları da var. Çocuğunun şanslı eğitim yönünden şanslı bir hafta içerisine gireceğini, bununla ilgili de aslında güzel destekler alacağını görüyorum burada.
Senin şimdi elin kolun bağlı hissediyorsun. Bazı şeyler ilerlemiyor hissediyorsun ama bu aslına bakacak olursan 9 ay, 8 ay. 8 ay öncesinde tıkanık kalmış bir konu olabilir. 8 aydır kendine elin kolun bağlı hissediyor olabilirsin. Bazı konularda özgür olmadığını hissediyor olabilirsin. İşte bunlarla ilgili bir yoklama geliyor sana. Önümü net göremiyorum, elim kolum bağlı diyorsun. Bir taraftan da düşüneceksin, diyeceksin ki şimdi elimdekine bir sahip çıkayım bakayım ben. Bir para biriktireyim, elimdeki mala sahip çıkayım, bozdurmayayım diye düşüneceksin. Kendini daha değerli yapma durumuna geleceksin. Kaybetmeyeceğim, kazanacağım artık diyeceksin. Uzaklarla güzel iletişimler içerisinde olacaksınız. Yurt dışı bağlantılı işler, tanıdıklar, bu konularda haberleşmeler olacak hayatında. Yurt dışından gelecek bir haber bekliyorsan bununla ilgili bir haber var. Ayrıca ithalat, ihracat, gemi, lojistik, taşıma, bu sektörlerde çalışanların işlerinin hareketlenmesi ya da bir şekilde yurt dışından gelecek olan bir kişiye ya da habere göre bir destek verme. Sanki birine bir yardım, bir hayır gibi durumları da olabilir görünüyor. Ayrıca bir kısmınız için de duygusal anlamda kuvvetlenme. Yengeç, akrep, balık. Bu kişiler etrafında mesela olabilir. Bunlarla ilgili bir haberleşmede yaşayabilirsin görünüyor. Lider pozisyona yükseliyorsun. Kendi işini kurabilirsin. Kendi işinin başında olabilirsin. Kendi hayatının idaresini ele alabilirsin. Kendi adına karar verebilirsin. Mars ikizlere geçti. Durma. Sakın. Devam et. Merkür retro yapsa da senin için güzel enerjiler var bu hafta. İleri doğru fikirlerinle ilgili gelişmeler, projeler, başlatmalar, bunlara devam etmelisin. Müdürlerle ya da kendi üst mercilerinle ilgili olarak daha otoritelerle bir işin olabilir. Haberleşme durumu da olabilir görünüyor. Koç pozisyonunda ya da Koç burcunda diyelim ki bir kişi var. Bununla da ilgili bir iletişim içerisine girebilirsin. Ama daha lider sezgilerinin kuvvetleneceği ve ticari hayatla ilgili bir başlangıçla ilgili bir girişim görüyorum hayatında. 6 ay içerisinde kendine güvenli bir yol, metot belirleyeceksin. Bulunduğun yerden daha ayrı bir yere gidebilirsin. 6 ay içerisinde bu taşınma eylemi içerisine girebilirsin. Artık hayatımı çeki düzen vereceğim, bir kişiyi hayatıma alacağım. Onunla, bu kalbi boş olanlar için söylüyorum. Güvenli bir yolculuğa çıkacağım, her şeyi arkamda bırakacağım dediğim bir süreç olabilir. Partnerin varsa, hayatında bir ilişkin varsa bu 6 aylık döngüde diyebilirsin ki işte daha sakin bir yere yerleşelim, etrafımızdan uzaklaşalım, hayatımıza kimseyi karıştırmayalım dediğim bir şey, bir döngü de seni bekliyor aslında. Bu konularla ilgili netleşme durumu yaşanacak. Güven ve güvenlik konularıyla alakalı daha böyle kendini Bir şeyleri kestirip atacaksın, onu da söyleyeyim de böyle bitti gitti, artık alakam yok. Rehber temizliği olabilir, sosyal medya temizliği olabilir, bağlantı koparma olabilir. Ani ve fevri bir karar verebilirsin. Ve bir anda da zihnini netleştirmek için vereceksin bu kararı görünüyor. Şimdi vereceğin kararlar doğrultusunda etrafın pek de müdahale ederken sana izin vermediklerini görüyorum. Manipülasyonlar, dedikodular, çevresel faktörlerin hayatında etkisi var. Yine bu hafta bununla ilgili bir etki hayatına gelirken yapmak istediğin eylemlerle ilgili bastırılmış duygular ya da engellemelerle de karşılaşabilirsin. Evet sevgili ikizler, senin kartın aşıklar ve 21 günlük süreç içerisinde aşk dolu sözler, mesajlar, iletişimler, anlaşmalar hayatına gelecek. Birilerinin arasını yapabilir, arabulucu olabilir ya da bir şekilde senin hayatında aşkla ilgili çözülmesi gereken durumlar çözülebilir görünüyor. Aşk canlanacak hayatında. Telefon görüşmeleri ve iletişimler, aşk dolu sözler, bunlar hayatına gelecek. Hayatı boş olanlar için kalbinde bir kişi yoksa aşkı yaşayabilir, aşkla karşılaşabilirsin. İlişkin varsa da daha aşk dolu kelimelerle çözümler hayatına tatlı dilli olarak akıp gelebilir. 21 günlük süreç içerisinde sözleşme ve anlaşmalarla ilgili bir yere imza atma durumları da hayatına akıp gelecek bu arada. Hayallerin gerçek oluyor. Şimdi istediğin bir iş yaratılabilir, istediğin aşka kavuşabilir görünüyorsun bu 15 günlük süreç içerisinde açıkçası. Hayaller gerçeğe dönebilir senin için. Kendine yöneleceksin. Kendi hayatının lideri olacaksın. Kendinle ilgileneceksin. Şimdi bu yaşadığım bunca zaman içerisinde bu hayatın ben neresindeyim diye düşünürken merkeze oturma ve kendinle ilgilenme durumu var. Bireysel olarak kendinle ilgilenirken kişisel olarak da kendinle ilgileneceksin. Spora başlayabilirsin. Kilo vermek, fit görünüme kavuşmak, estetik konuları, bakım konuları, kişisel hijyen dahil bunlara önem vereceğini bu arada görüyorum. Ayrıca sevdiklerine veriyorsun desteği ama kendine de gösteriyorsun ilgiyi bu hafta. Bir mola, bir tatil, kısa bir durum. Şimdi seni yoran, üzen ilişkilere ara verebilirsin. 4 aydır stabil konu olabilir hayatında. Artık bitmiştir, hareketli duruma geçebilirsin. 4 aydır kendinle ilgili ilgilenmemiş olabilirsin, şimdi ilgilenebilirsin. Yorucu bir tempo yaşamış olabilirsin. Kısa bir tatili hak ediyorum diyebilirsin bu arada.
Takıntıda olduğun bir konu zihnini oyalayabilir. Şimdi sen çok takılmazsın aslında ama başkalarından kaynaklanabilir bu takıntı olayı sende. O yüzden naçizane tavsiyem, gelip geçici durumlar bunlar. Bu 4 gün içerisinde, son haftanın 4 günü diyebiliriz ki senin kafanı oyalayan bir durum tekrar gelip seni bulsa da hayatın diğer fırsatlarını görmek için boş ver. Takılma. Önüne doğru odaklan hayatının. Evet, şimdi Oğlak Dolunay'ında biliyorsun ki çok önemli bir döngü oldu demiştim. Şimdi Ağustos'ta bir Aslan Dolunay'ı var ya, şimdi bu açıdan bakacak olursak bu haftadan itibaren hayatında bir şeyler netleşmeye başlayacak bir sonraki dolunaya kadar. Ve sen sezgilerinde, rüyalarında çok önemli şeyler görebilirsin. Bunları güzel not etmelisin bir şekilde. Bunlarla ilgili işin içinden çıkamıyorsan benimle bağlantıya da geçebilirsin. Tarot baktırmak, geleceği öğrenme istekleri içerisinde olabilirsin. Sosyal medyadan benimle iletişime geçebilirsin. Geleceği çok merak ediyorum. Bana neler var diyorsun. Bu hafta sonu özellikle bu enerjiler çok fazla. Hislerde kuvvetlenme yaşanırken bulunduğun yerden hayatınla ilgili çok şey yapamadığını ve bu yüzden de perspektifini genişletmek için harekete geçeceğini, bir adım ilerini tahmin etmek ya da bir şeyleri yapabilmek amaçlı bulunduğun yerden hareket edeceğini görüyorum. Adil davranıyorum, bana da adil davransınlar. Bir şekilde iyi niyetliyim, iyi niyeti de görmek istiyorum dediğim bir süreç var artık hayatında ve daha hani sen temiz kalplisin ya, insanlar da sana öyle yaklaşsınlar istiyorsun. Bir anlamda ruhsal anlamda da bir burada kuvvetlenme seziyorum ben. Ruhsal anlamda, psikik anlamda da olabilir bu. Spiritüel anlamda da olabilir. Bazı şeylerin içinize doğduğu gibi olma olasılığı var. İşte sezgiler geldi mi kuvvetlendir. Orada ne notlar al hayatında ya da bir şekilde bunları bir düzene kavuştur. Evet. Her zaman ne diyorum? Artık ezberledik. Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerji vampirleri sizden uzak dursun. Auramızı temiz tutuyoruz. Sevdiklerinizle muhteşem bir hafta geçirmenizi diliyorum. Aşk geliyor zaten. İsteklerinize kavuşuyorsunuz. Hayalleriniz gerçek oluyor. Evet. Hayallere bir ara mola verilmişti ya. İşte bunlarla ilgili biraz daha aktifleşme süreci içerisine gireceksiniz. Yeni başlayan bir aşk ilişkisi varsa bu da dolunay zamanında daha da netleşebilir görünüyor tabii ki ne olacağı. Unutmayın, her zaman diyorum. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar da size öyle davranırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla. Namaste.